Bugün kanalda farklı bir içerik olsun istedim. Şu günlerde, özellikle eve kapandığımız günlerde tamirciye vesaireye de gidemiyoruz ki biz genellikle gitmiyoruz. Bu şekilde bir video hazırlamak istedim. Bir mikser evimizde bulunan mikser kullanırken birden kapandı, çalışmamaya başladı. Bunun problemi ne olabilir diye merak ettim. İçini açıp tamir etmek üzere ve tam kapağını açtım ki videosunu çekmek aklıma geldi. Yani bu şekilde sadece bir kapak açtım. Plastik kapak. Bir vida söküp. Şimdi devamında neler olduğunu göstereceğim. Önce şöyle fişini takalım. Fişini öbür tarafta taktım ve şöyle mikserimizin görüldüğü gibi bir bunu açıyoruz. Normalde çalışması gerekiyor. Şu anda elektrik var ama çalışmıyor. Şöyle göstereyim. Elektriğimiz bağlı. Ancak buradan anahtarı açtığımızda hiçbir modda çalışmıyor. Şimdi bunun probleminin ne olduğunu bulmaya çalışacağız. Ardından da elimizden geliyorsa tamirine devam edeceğiz. Önce fişini çekelim. Elektrikten ayıralım. Bütün parçalarını birbirinden ayıralım. Sonra tamirine bakalım. Burada plastik parçalarımız var. Bunları kenara alıyorum. Eğer sorunumuz elektriksel bir sorunsa diye hemen şurada üst kısımda gördüğünüz sarı multimetreyi getirdim. Bu bize elektronik arızaları tespit etmede yardım edecek cihaz. Ve sonrasında da eğer bir şey varsa bakacağız çözümüne. Şimdi buradan parçalarını ayırıyoruz. Ee, bu Bosch'un bir mikseri. Şu şekilde. Bosch pek fazla vida kullanmayı sevmiyor. Hep böyle geçmeli. Bunları o yüzden ayırıyoruz. Bu mikserin altındaki <clears throat> bölümü kapatan ve arkadaki blender bölümünü kapatan kapak. O da buradaki mekanizmayı stop ettirmeye yarıyor. Şimdi motoru alıyoruz buradan.
Motoru buradan aldık. Parça burada kalabilir. Şu şekilde iki tane motorun iki kutup başına gelen parça var. Şimdi motorun kendisinde bir problem var mı yok mu? Önce buradan başlayalım. Ölçüm cihazımızı motor iki yüz yirmi volt bir motor olduğu için voltaj moduna alıp aşağı yukarı yirmi volt, D C yirmi volta alabiliriz. Voltaj verip vermediğine ve bu şekilde motorda bir arıza olup olmadığını kontrol edebiliriz. Bu şekilde iki kutup başına taktıktan sonra döndürüyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi voltaj değişimleri oluyor. Demek ki motorda bir problem yok. En azından şimdilik görünürde. Şimdi sıra kablolarımızda bir problem var mı? Bunu multimetremizin farklı bir fonksiyonuyla iki ucu birbirine değdiğinde sinyal sesi veren bir fonksiyon var. Bununla kontrol edeceğiz. Önce fişten içeriye kadar gelen kısımda bir kopukluk var mı? Bunu kontrol edeceğiz. Şuradaki devre, buradaki devrenin üstüne basıyorum. Bunda kopukluk yok. Ardından buraya basıyorum. Burada da bir kopukluk yok. Şimdi bizim kontrol etmemiz gereken aradaki küçük parçaları atlayarak burada görünen ilk olarak kolay olarak kabloları kontrol edelim. Şimdi bu kabloların çıktığı noktaya bir ucumu tutuyorum. Şöyle göstereyim. Çıktığı uç bir burası. Bir ucunu buraya tutuyorum. Kırmızı. Bir ucunu da şuradaki kırmızıya tutuyorum. Buraya kadar sıkıntı yok. Diğer maviyi de deneyelim. Onda da sıkıntı yok. Şimdi bunların uçlarına gelen kısma bakalım. Burada gördüğünüz gibi ekstra bir parça daha var. Bunlarda elektrik var mı? Gördüğünüz gibi buraya da geliyor. Burayı kontrol edelim. Gördüğünüz gibi burada ses yok. Büyük ihtimalle bu aradaki parçada bir şey var. Bunu da anlayabiliriz. Ki hemen belli oldu. Burada tesadüf eseri karşılaştım. Şu parça kopuk arkadaşlar. Lehimi yerinden atmış. Alt tarafta şöyle lehim var.
Bu şekilde arayarak basitçe eğer bulabileceğiniz bir arızaysa, devrenin üzerinde değilse bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buna bir lehim atıp sorunumuzu ortadan kaldırabiliriz. Başka bir sorun yoksa tabii. Şimdilik bu kadar. Lehim yapmaya geçelim. Arada telefonun şarjı bittiği için videoyu bölmek zorunda kaldım. Şimdi gösterdiğim yerden lehimimizi yapmak üzere şunları ayıralım. Başta söylemedim ama şu gördüğünüz devre mikserin sürücü devresi denilebilir. Motor sürücü devresi gibi kontrol devresidir arkadaşlar. Hızını kontrol eder. Veya işte arka taraftaki kısma yönlendirmenizi sağlar. Burada bu şekilde üç beş farklı kombinasyonda basar düğmeler ve arkada da bir tane ayarlanabilir direnç denilebilir. Motor hızını ayarlamak için de kullanılır parçalar vardır. Bu aradaki parçaları daha önceden tek tek ölçtüğüm için aslında başta ölçmedim. Buradaki parçaların değerlerini biliyorsanız üzerinde mesela örnek göstermek gerekirse burada bir direnç var. Bu direncin çalışıp çalışmadığını yine az önce kullandığım multimetre ile kontrol edebilirsiniz. Direnç ölçer bölümü vardır. Bu üzerindeki renk kodlarına göre girip bakarsınız uygulamalardan. Üzerindeki renk kodlarına göre kaç ohmluk, yani kaç e, kilo ohmluk bir e, dirence sahip olduğunu öğrenip buradaki multimetreden kontrol edersiniz. Eğer bir yanlışlık varsa ya da çalışmıyorsa bu parçaları da değiştirebilirsiniz. Bu şekilde ölçümler yapılabilir. Ancak ben basitçe hani gözle de görülebilir bir şekilde olabilecek bir hatayı bulduğum için direkt zaten en basitten başlanır ölçmeye. En basit yerlerde hata aranır ilk başta, ardından yoksa karmaşık noktalara geçebilirsiniz. Burada bu şekilde gördüğümüz, şöyle yaklaştırayım. Parçamızın bağlı olduğu board'dan lehime ayrılmış. Bunu lehimleyeceğiz şimdi. Daha da şu anlık yapacağımız bir şey yok. Ardından çalışıyor mu tekrar bir deneriz. Çalışmıyorsa dediğim gibi farklı yöntemlere geçeceğiz. Birazcık lehim, lehim pastası. Şurada lehimlerimiz. Bir iki küçük parçaya ayırdım. Burada gördüğünüz şeyler biraz beceriksizlik gerektirir. Onun için ben de profesyonel değilim. Sadece elimde aletlerim var. Ve bunları bazen ölçerek bulabiliyorum. Bu kısım kısa arkadaşlar. Biraz açmam gerekecek. Şöyle bir açacağım. Bunu bir şey boş karşıladım ama mecbur. Tamir için.
Bundan önce kanalımda asıl yayınlamak istediğim iki adet telefon tamir videosu vardı. Fakat S D kartım bozulduğu için içindeki videolar da gitti. Ve o videoları size yükleyemedim YouTube'a. Bu nedenle ben de kanalda bugün tamirat yaparken aklıma geldi, neden olmasın dedim. Ve bunu yapmayı düşündüm. Şimdi bu tip videolar kanalın bir kısmı tarafından izleniyor, bir kısmı tarafından izlenmiyor. Hatta çoğunlukla kanal dışı izleyiciler tarafından tercih ediliyor. Daha önceki videolarda da bahsettim. Ne tip bir video istiyorsanız, yani güncel bir sorun olabilir, çoğu kişinin karşılaştığı bir şey olabilir. Bunları yorumlara belirtirsiniz. Ardından ben de videosunu yapabildiğim kadar yaparım. Geçen sefer, e, en çok beğenilenlerden birisi A M D'nin son yaptığı güncellemede ekran kartlarına sorunlar getirmesiydi ve birçok kişinin arayüzde istediklerini bulmada zorlanmasıydı. Onu çözmüştük ama bir tanıtım videosu çekmiştik daha doğrusu. Şimdi lehimin orayı düzgün tutup tutmadığını yine multimetre ile kontrol edeceğiz. Bu arada multimetrenin burada amper, amper ölçüm bölümü. Ee, burada ev elektriği gibi alternatif akım voltaj ölçüm kısmı burası. D C V yazan D C voltaj bölümü burası. Burası direnç ölçümü arkadaşlar. Direncin simgesinden de belli olur. Burası benim şu anda kullandığım akım geçip geçmediğini kontrol eden bölüm. Bu şekilde farklı farklı bölümleri olan cihaza multimetre diyoruz arkadaşlar. Bunun kullanımı da farklı farklı, daha tabii iyileri olabilir ya da daha basitleri olabilir. Şu şekilde akım geçip geçmediğini şimdi göreceğiz. Bir ucuna bunu takıyorum. Şöyle de geçireyim. Gördüğünüz gibi artık lehimimiz tuttuğu için çalışıyor. Şimdi bunların hepsini toplayalım. Motorun çalışıp çalışmadığını görelim. Ardından tamamen toplamaya geçeriz.
Her şeyi eski yerine oturtuyoruz. Ancak bu tip tamiratlar yaparken veya denerken dikkatli olmakta fayda var. Elektrikle uğraşıyoruz sonuçta. Şu şekilde kabloları eski yerlerine. Bosch firmasının videonun başında da söylediğim gibi bu Lego misali birbirine geçmeli parçalar yapması zorluyor birazcık aslında tamirat olayını. Daha öncesinde de bir çamaşır makinesini öyle söyleyeyim görmüştük. Onda da aynı şekilde benzer sorunlarımız vardı. Sökmesi, takması, üzerinde işlem yapması sonradan kolay değil. Şuralardaki başta açarken göstermedim ancak buralardaki tırnaklar, hatta bir tanesi kırıldı. Açması zor olabiliyor. Hemen şöyle parçamızı birleştirelim. Ardından motorumuz geliyor. Hatta şöyle yapalım. Burada motorun şu kutup başlarına geçiriyoruz. Yerine oturdu. Bu şekildeyken en düşük ayarda bir kontrol etmek istiyorum kapatmadan önce. Hemen kablosunu takıyorum. Şimdi plastik aksamdan tutarak şuradaki birinci kademe hemen sürüyoruz. Sola çevirinceydi. Gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Bu şekilde bunun da tamir olduğunu anlamış olduk ve kapatmaya devam edelim.
Şimdi siz de ne demek istediğimi, videonun başından beri ne anlatmaya çalıştığımı anlayacaksınız. Burada bir alttaki karıştırıcıları çıkartmak için parça var. Bunun bile yeri ayrı. Bu şekilde. Şimdi bu bizim kapağımız arkadan geliyor. Şuradaki bir kendisi yatağı var. Şimdi bu yatak neden öne kadar geliyor onu göstereceğim. Burada gördüğünüz mekanizma bir blender'ı çalıştırmak için, yani arkadaki çıkışını çalıştırmak için, bir de öndeki çıkışını çalıştırmak için kullanılıyor. O yüzden buraya taktığımız parça blender kapağını açtığımızda bu şekilde ileriye itiliyor ve buradaki mekanizmanın sola doğru açılmasını engelliyor arkadaşlar. Her parçasını düşünüyorlar. Şöyle yerine geçirelim. Ardından burada yine bu da blender açıldığı zaman mikserin ağzını kapatıyor. Burası da tamam. Kapağımızı takalım. Üst. Şu mikserde sadece bir vida var arkadaşlar. Bunu kapatacağım şimdi. Burası biraz zahmetli. Burada bir küçük yayımız var.
Ön muhafazası, alt muhafazası. Ve son vidası arkadaşlar. Şimdi şunun görevini göstereyim size arkadaşlar. Şuradaki parça kırıldığı için şöyle tutuyorum. Buradaki kapağı kaldırdığımız zaman, şu kapağı şöyle kaldırdığımız zaman burada ön tarafın ağzı kapanıyor arkadaşlar. Bu bu şekilde çalışıyor. Tekrar bu da bu şekilde kanalda bir video olsun arkadaşlar. Evde bu şekilde tamir vesaire yapıyoruz. Genelde bizim evimizden bazı şeyler tamire gitmez. Olabildiğince tamire gitmez. Önce tabii ki garanti vesaire olayı yoksa önce garantiye, yoksa önce kendimiz, sonra yapamıyorsak tamirciye gideriz arkadaşlar. Bence herkes bu şekilde uğraşmalı. Elinden geliyorsa denemeli ki bu şekilde evinizin giderlerini azaltabilirsiniz. Evinizde kendi kendinize bazı şeyleri yapmayı başarabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.